yedi metre bir kazı yaptık. Temel derinliğimiz yedi metre olduğunu düşünüyorum. Ve kapısının da bu oldu. yirmi dört yılının başlarında işe başladık. Raspası ve derz raspası yapıldı. E, muhtes olan e, çinilerimizde e, temizlikler yapılıyor. Orijinal çinilerimizde. E, Anadolu Selçuklu Devleti'nin en önemli e, medreselerinden, eğitim kurumlarının birinin önünde duruyoruz. İnce Minareli Medrese. İnce Minareli Medrese bin iki yüz elli sekiz ile bin iki yüz yetmiş dokuz arasında yapılan bir e, e, medresemiz. E, böyle bizim e, dini ilimlerin, e, astronominin, fizik ilimlerinin e, ve tıp bilimlerinin okutulduğu bir medreseden bahsediyoruz. Bu medresemizin e, banisi e, Selçuklu Veziri Sahip Ata Fahrettin Ali'dir. Mimari Kolukbin'dir. E, bu medresemizdeki en önemlisi taç kapısı. Taç kapısındaki motifler e, benzeri yok. Anadolu'da da benzeri yok. Ee, İslam coğrafyasında da benzeri yok. Adını da İnce Minareli Medrese adını da şuradan almaktadır. Mescidinin e, minaresi uzun ve çift e, şerefeli uzun bir tuğladan yapılmış medrese. E, minaresi vardır. Minare bin dokuz yüz bir yılında e, bir e, yıldırım çarpması sonucu yıkılmıştır. E, bu restorasyon çalışmaları içerisinde de bu minareyle ilgili de gerekli araştırmaları yapıyoruz. E, statik hesaplarını yapıyoruz. E, zemin hesaplarını yapıyoruz. Yapılması yönünde de bir e, tasarruf kullanacak mıyız? O sonuçlara göre bir değerlendirme yapacağız.
Önemli çünkü, değil mi?
Tabii ki yapılan e, restorasyonlarla ilgili de biraz kısa bir bilgi vereyim.
Ee, iki bin dört yılının başında biz restorasyona başladık. Vakıflar Genel Müdürlüğü, Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından sözleşme imzaladıktan sonra bir birim kurulu kuruldu buraya. Birim kurulunun e, destekleriyle biz bu restorasyonumuzu yönlendiriyoruz, devam ettiriyoruz. Projelerimizi revize ettik. Zeminle ilgili yapıdaki yapısal sıkıntıların hepsini, gerekli araştırmalarını yaptık. Ee, iç kısımdaki çinilerle ilgili ne kadar muhtes elemanlar varsa duvarlarda ve çinilerde, bunların hepsini kaldırdık. Çimento e, katkılı, metal katkılı ne varsa o evet e, raspalarını yaparak uzaklaştırdık.
Orijinaline uygun olmayan.
Dış kısımda da e, temel kazılarına yönelik temel boyutlarını, durumunu görmek için kazıları da sonuçlandırdık. Bütün verileri topladık. Şu anda verilerimiz hazır. Uygulamaya yönelik de projemiz de hazır. Çok yakında bütün e, imalatlara hızlı bir şekilde başlayacağız. Bu eserimizi de böyle bir yıl içerisinde inşallah Konya'mıza yeniden e, bir müze olarak kazandıracağız inşallah.
iki bin yirmi beş sonu civarı.
Evet, evet, öyle planlıyoruz.